Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere yine harika bir model çıkarttım. Model kendime ait arkadaşlar. Farklı şekilde yaparak tasarladım. Umarım beğenirsiniz. Şöyle 3 renkten oluşacak tülbentim toz pembe renginde. Şöyle iplerimin numarası 637. Altın başak arkadaşlar. Aynı bunun renginde tülbentimde. Diğer pembe ipim 610. Şöyle görüyorsunuz leylak. Leylak 937. Tığım 21 numara. Şöyle. Ve ben bunda daha farklı bir aparat kullandım arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu ne işe yarıyor? İlk önce ondan bahsedeyim. Çocuklarımıza verdiğimiz şurupların içinde oluyor arkadaşlar. Ölçek niyetine bunlar. Ben de bununla atmamıştım. Hatta ilacın ismi de yazıyor arkadaşlar. Atmamıştım geçen sene. İşime yarar diye. Bugün de akşam da kalemle mi yapsam, neyle yapsam diye düşünürken bu aklıma geldi. Bununla yapmak istedim. Umarım hoşunuza gider. Elinizde bu çubuk yoksa arkadaşlar hiç önemli değil. Kalemle, dondurma çubuğuyla ya da büyük pipetlerinizle yapabilirsiniz bu modeli. İlla bununla yapacaksınız diye bir şey yok arkadaşlar. Ama tavsiyem sizlere ilmek alacağımız için pürüzsüz olması. Kaleminiz de öyle. Pürüzsüz bir kalem olursa arkadaşlar daha iyi çıkması kolaylaşıyor. Pipetle de öyle çok kolay oluyor arkadaşlar. Hemen geçelim çok fazla vaktinizi almadan. <coughs> Hemen şöyle tülbentimizin iki zincirle tığladım arkadaşlar ben. Şöyle bakın. Şu şekilde alt kısmını yapacağız. Şimdi iki tane çimen yaptıktan sonra şuradan hemen sabitleyip 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Şöyle ipimi uzattım. Şöyle hemen ben içindekini çıkartacağım arkadaşlar. Biraz kalın durduğu için ben de içindekiyle yapacağım sadece. Hemen şöyle şunun içine takıyorum bakın. Şöyle bakın taktım. Şu şekilde. Şimdi altındaki zincirimin içine giriyorum. İlk önce bir zincir çektim. Sonra bir tane daha çektim. Hemen şöyle şuraya takıyorum arkadaşlar. Şöyle bir zincir çektim. Bir tane daha çektim. Takıyorum. 3. Bir zincir çektim. Bir tane daha çektim. 4. Bir zincir çektim. Bir tane daha çektim. Şöyle 5. 5 tane ilmeğimi aldım. Şimdi altından yine 1, 2, 3. Şöyle 6 zincir çektim arkadaşlar. Hemen 1, 2, 3. yuvamın içine Şöyle sık iğne ile batıyorum. Battıktan sonra 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Bir sonraki yuvamın içine batıyorum. İlk önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkarttım arkadaşlar. Burada 5 zincir çekiyorum. 3, 4, 5. Tekrar trabzanımın üstüne şöyle sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar buraya sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Bir sonraki yuvamın içine tığ battıma 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Buraya batıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Şöyle şuraya batıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincir çektim. İpimi uzattım ve tekrar aparatıma takıyorum. Şöyle düzgün bir şekilde şöyle yakın çekimini alacağım sizlere göstermek için. Hemen bir önceki zincirimin içine giriyorum. Bir zincir çektim. Bir tane daha çektim. Aparatıma taktım. 2. Tekrar içinden aldım. Tekrar bir zincir. İkinci zincirimi çektim. Taktım. Aynı zincirin içine 1, ikinci zinciri çektim. 4. Bir tane daha yapıyorum. 1, 2 zincir çektim. Şöyle aparatıma takıyorum. 5 tane. Aynı yere giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. 1, 2, 3. yuvamın içine giriyorum arkadaşlar. Girdikten sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. Bir sonraki yuvaya 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tepe kısmına girdim. Tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya batıyorum arkadaşlar. Tekrardan bu işlemi yapıyoruz burada. Arada 2 tane çimen yaptım. Sizler tabii size kalmış bu ara kısmı. 3 tane yapabilirsiniz. Şimdi hemen ilmeklerimi çıkartıyorum. Şöyle şu şekilde çıkarttım. Bakın. Bu şekilde oluşuyor. Şöyle görüyorsunuz zaten. Şimdi şurada kaldığımız yerden devam edeceğim. Koyu pembe tülben ipimi alıyorum. Basit arkadaşlar. Hani gerçekten çok basit bu kısım. Hatta Gamze'nin Renkli Dünyası bu gibi model yapmıştı ama daha bir değişikti sanki. Öyle hatırlıyorum ama bilmiyorum arkadaşlar. Unuttum modeli. Şimdi bakın kaldığımız, çektiğimiz ilmeklerimizi şöyle düz bir şekilde alıyorum. Bakın düz bir şekilde çeviriyorsunuz.
Dümdüz şekilde sık iğnemi yapıyorum. Buraya 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Aynı yuvanın içine girdim. İlk önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkarttım. Şöyle 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tepe kısmına girdim. Şöyle tekrar 3 zincir çektim. Tekrar aynı yuvamın içine şöyle batıyorum. Bakın bir tane çimen yaptım. Şimdi tekrar yanındaki yuvaya şöyle düz bir şekilde yapacağız. Yine aynı şekilde. Çevirin yani yaparken. Bir tane sık iğne yaparak içine girdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5. Tepe kısmına batıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tepe aynı yuvaya girdim. Şöyle bakın 2 oldu. Tekrar yanındakine düz bir şekilde çevirdim ilmeği. Sık iğne olarak girdim. 1, 2, 3 zincir çektim. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5. Tepe kısmına batıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Yuvamın içine battım. Tekrar diğer yuvaya giriyorum. Düz bir şekilde çevirerek şu şekilde çevirdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle 1, 2, 3. Şu şekilde batıyorum. Tekrar buraya aynı işlemi yapacağız. Aralarda zincir çekmiyorum arkadaşlar. Hani çok fazla ayrık durmasın diye. Sık olduğunu düşünürseniz alt kısımdaki çimeni 2 tane değil de arkadaşlar 3-4 tane yapabilirsiniz. Orasını ayarlamak size kalmış açıkçası. Ben modeli bu şekilde kurdum diye illa siz de o şekilde yapacak diye bir zorunluluğunuz yok arkadaşlar. İstediğiniz şekilde, istediğiniz tarzda yapabilirsiniz. Şöyle bakın. Şöyle iplerimi yakıp hafif ütüleyip geliyorum. Ve arkadaşlar bakın modelimi hafifçe bir ütüledim. Sizlere de göstereceğim. Şu şekilde modelim oluştu arkadaşlar. Bilmiyorum böyle model hoşunuza gider mi arkadaşlar? Gerçekten çok güzel, çok şık oldu diyebilirim. Benim çok hoşuma gitti bu model. Ara kısımlarını tavsiyem açmanız. Şu çimen kısımlarını, yeşil kısımları. Ben 2 tane yaptım. Sizler bunu 3, 4, 5 tane de olabilir. İsterseniz bakın şunu kapatıyorum. Şöyle aralıklı da yapabilirsiniz. Bunu çoğaltırsınız arkadaşlar. 5 tane değil 6 tane falan yapabilirsiniz. Tamamen size ait arkadaşlar orasını ayarlaması. Bu şekilde bakın şöyle de göstereyim. Elimi koyarak gösterirsem sanki daha güzel çıkıyor. Şöyle Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarımıza şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beni Instagram üzerinden takip edeceğiniz Instagram adresim oyadunyası74. Oradan da ulaşabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz bir model olursa oraya mesaj atmanız yeterli arkadaşlar. Yorumlarda destek veren, beğeni yapan arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. Beni izleyen arkadaşlarımıza gerçekten çok teşekkür ederim. Alt kısımda abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Her gün yeni model atıyorum sayfama. Takip ederseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.